Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gizli ajan olarak nasıl para kazanacaksınız onu anlatacağım. Şimdi bir uygulamamız var. Bu uygulamamızın ismi Bounty. Şu üzerinde bir olarak gözüken uygulama. Bounty'yi Google Play Store'den ve App Store'dan indirebilirsiniz. Bu uygulamaya girdiğimizde yani bizi görevler karşılıyor. Tabii siz bunu ilk indirip kurduğunuz zaman sizi tanımak için e, farklı anketler var. Ben bunları yaptım. Mesela profil dediğimizde başarılı anketlerde hani bu anketlerin neler olduğunu, ilk yani paralı anketler de var. Günlük yaşam anketi, seni tanıyalım, hani sizi tanımak adına bir anket, hane reis araştırması, içecek tüketim anketi, evcil hayvan sahipliği, bugün nasılsın gibi sağlıkla ilgili e, sorular var. Tatille ilgili sorular var, değerler var. Yani sizi ilk e, nelerle ilgileniyorsunuz, hani neleri nasıl yapıyorsunuz, sizi tanımak için e, programın verdiği özel anketler var. Sadece sizi tanımak adına. Hani hangi anketler size daha uygun olacağını, e, hangi anketlerin sizin için daha uygun olacağını anlamak için sizi tanımak adına bir anket sunuyorlar. Yani birkaç anket sunuyorlar. Bunları yapıyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Benim şu anda mesela o anketleri yaptığımda yedi T L gibi bir, bir bakiyem var. Bekleyen bir anketim daha var. O da e, bekleyen anketimi bulmaya çalışıyorum. Her şey üstte gözüküyormuş. Farkındalık anketi. Ben bunu yaptım ama daha onay gelmedi. Yani onay veya red gibi hiçbir sonuç gelmedi. Bu hala bekliyor. Şimdi burada mesela bu programı size sunduğu anketleri yaptığınızda şu altta e, ben de şu anda yok yaptığım için şey var. Özel gizli çekim anketi, yani kendiniz yapıyorsunuz bunu. Mesela bunu e, başarılarda şunu gösterebilirim. Gizli müşteri ön çalışması. Bunu tamamen siz kendiniz yapıyorsunuz. Mesela size diyor ki bir mağazaya gidin diyor. Hani girerken önce dıştan bir fotoğrafını çekin diyor. Ben çektim, işte burada gözüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Çektikten sonra mağazaya girerken sesinizi açın diyor, mikrofon açın diyor. Mikrofonu tamamen uygulama üzerinden açıyorsunuz. Hani dışarıdan, yani uygulama dışından ses kaydı açıp da buraya sonradan yükleyelim gibi bir şey yok. Fotoğrafları da uygulamanın içinden çekiyorsunuz. Hani online olarak. O yüzden hani önceden çekeyim, işte S S'ine kaydedeyim, sonra uygulama yükleyeyim gibi bir önceliğiniz, bir ayrıcalığınız yok. Yani uygulama, e, oturduğu yerden farklı fotoğraflar bulup da bizi yani yanıltıcı bir şey olmasın diye tamamen her şeyi uygulamanın içinden yapıyorsunuz. <clears throat> Mesela gizli müşteri ön çalışmasını yaptıktan sonra size bölgenizde veya Türkiye üzerindeki hani gittiğiniz yerlerdeki, e, anketlerin yerleri açılıyor. Yani bir gizli müşteri ön çalışmalarının yerleri açılıyor ve buralardan da paralar kazanıyorsunuz. Yani on T L'den başlıyor, yirmi T L'ye var, elli T L'ye var, hatta yetmiş T L'ye var, yani yüze kadar çıkıyor. Yani benim en son gördüğüm yüzdü. Burada fotoğrafını çekin diyor. Daha sonra şimdi ses kaydını başlatıp daha sonra markete girebilirsiniz. Ses kaydını başlatıyorsunuz. Mağazaya giriyorsunuz. Mağazadan hani siz zaten ses kaydını kapatın sorusu çıkana kadar ses kaydınız açık kalıyor. Daha sonra bisküvi, çikolata ve gofret gibi ve benzeri ürünlerin bulunduğu rafın fotoğrafını çekin. Ben bunu BİM mağazası bana yakındı. BİM'e gittim ve BİM'deki fotoğrafları çektim. Şu üstteki fotoğraflar bize çekmemiz gereken, yani örnek verdiği fotoğraflar. Alttaki de benim yüklediğim fotoğraflar. Yani benim çektiğim uygulama üzerinden yüklediğim fotoğraflar. Fotoğraflarını çekiyorsunuz, buraya yüklüyorsunuz. Hani istediğiniz kadar fotoğraf çekebilirsiniz. Ve sonraki soruya geçiyorsunuz. Şimdi mağazadan çıkıp daha sonra ses kaydını sonlandırabilirsin. Bundan sonraki sorularda market hakkında birkaç soruya yanıt vermenizi istiyoruz diyor. Yani fotoğrafları çektikten sonra mağazadan çıkıyorsunuz ve size birkaç soru soruyor. Hani yeri daha rahat bulabildiniz gibi falan diye, temizlik nasıldı gibi. İlk sorusu diyor ki işte markette aradığın reyonu kolay bulabildin mi? Evet veya hayır. Hani ben devamlı gittiğim bir mağaza olduğu için zaten reyonların nerede olduğunu bildiğimden dolayı rahatlıkla bulabildim. Reyonda herhangi bir ürünü kolayca bulabildin mi? Raflar düzenli miydi? Hani benim gittiğim mağaza zaten, e, BİM buraya yeni açılmıştı. O yüzden her şey düzenli yerindeydi. Ve bu yüzden ben buna evet dedim. Genel olarak marketin iç ve dış temizliğini değerlendir. Ben temiz olarak değerlendirdim. Çünkü akşam üzeri gitmiştim. Hani, e, marketin kapanmasına yakındı. Mutlaka ki hani sürekli müşteri girip çıktığı için temizlik ihtiyacı hissediliyordu.
Markette koronavirüs salgını nedeniyle herhangi bir önlem alınmış mıydı? Yani benim gördüğüm maskeler, yani çalışanlar maske takıyordu. El dezenfektanı göremedim. Market içerisinde kişi sayısına dikkat ediliyordu gibi hani böyle bir önlem göremedim. Yerler sosyal mesafe kuralı için etiketleri bulunuyordu. Böyle bir hani yerlerde bir metre veya iki metre arayla çizgiler çizilir. Hani marketlerde görmüşsünüzdür. Böyle bir çizgi de göremedim. Onun için hani belirtemedim. Hiçbir önlem alınmıyordu gibi bir şey de işaretleyemedim. Çünkü çalışanlar maske falan takıyordu. Gelen müşteriler de hani maskeliydi. Ziyareti hangi markete gerçekleştirdiniz? Hani burada girdiğiniz marketin ismini işaretliyorsunuz. Ben BİM'e girdiğim için BİM işaretledim. Ve burada hepsi bu kadar diyor. Ziyaretinle ilgili bir yorumun varsa yaz diyor. Hani marketle ilgili işte girdiğimde reyonlar düzenliydi, yerler temizdi falan gibi işte e, çalışanlarla ilgili bir iletişiminiz olduysa size karşı davranışlarını falan burada hani mağazayı genel temizliğiyle, düzeniyle ve size olan hitabıyla değerlendiriyorsunuz. Ve böylelikle gizli müşteri ön hazırlık çalışmasını tamamlıyorsunuz ve onaya gönderiyorsunuz. Benim gönderdiğimde mesela cuma günü falan göndermiştim ben. Salı veya çarşamba, yok salı günü. Salı günü onay geldi. Hani ön hazırlık çalışmam onaylandı. Ve ben şu anda <clears throat> haritaya girdiğimde şu sağ üstte bir harita var. Ve altta da hani bana yakın olan ee, gizli müşteri çalışmaları var. Mesela hisse ürünü B P marketten ekleme diyor. on T L. Mesela Yalıkavak'ta diyor hani buradan on T L kazanmak için ne yapmam gerekiyor? Sorularına bakıyoruz. Sorularda bu çalışma senden adresi veya lokasyonu belirtilen B P istasyonuna giderek marketin ve tuvaletin genel durumunu değerlendirmeni istiyoruz. Marketin, marketten istediğin herhangi bir ürünü alıp kasada bulunan personeli değerlendirmelisin. Ürün fişini saklamalısın. Şimdi mesela bu benzinlik anketleri sürekli oluyor. Örnek veriyorum, bir yerden bir yere yolculuk yapıyorsanız, özel aracınızla bir yolculuk esnasındaysanız sizin için çok iyi olabilir. Çünkü yolunuzun üzerinde bir sürü benzinlik istasyonu denk geliyor. Ve buralara girerek hani bu marketleri, benzinlik e, istasyonu marketlerini ve tuvaletlerini değerlendirerek burada bir gizli müşteri çalışması yaparak para kazanabilirsiniz. Ha tabi burada on T L mesela bu e, marketin temizliği ve başka yerlerde çıkıyor. Mesela lastikçi e, dükkanlarında elli T L'ye kadar falan yükselebiliyor bu tutar. Ve daha farklı yerlerde yetmişe falan çıkıyor. Şu anda bana yakın olanlar bu olduğu için bunları bana gösteriyor. Yani on T L'ymiş bunların da Gizli müşteri çalışması. iki diyor. B P istasyonunun dışarıdan geniş açılı fotoğrafını çek. Hani gittiğin market, yani benzinlik, bunların belirttiği benzinlik mi değil mi? Onun için tanımak için dışarıdan fotoğrafını çek diyor. Ha bir de şöyle bir şey var, belirtmem gerekiyor. Ee, bunu mesela örnek veriyorum, Bodrum'daki bir benzinliği size gösterirken siz aynı benzinliğin başka bir yerdeki benzinliğe gidip de oranın fotoğrafını çekip veya hani değerlendirip gizli müşteri çalışması yapamıyorsunuz. Neden? Çünkü buradaki uygulamada hani o benzinliğin, e, ajanlığını yapmak için oranın on kilometre civarında olmanız gerekiyor. Yani navigasyondan sizin G P S'iniz açık olduğu için siz oranın on kilometre yakınındaysanız bu görevi alabiliyorsunuz. on kilometre uzağındaysanız görevi zaten alamıyorsunuz. O yüzden başka bir yerden yapmaya hani kesinlikle çalışmayın. Zaten uygulama onay vermiyor. Dışarıdan fotoğrafını çektikten sonra şimdi önce marketi sonra tuvaleti denetleyebilirsin. Hani şimdi denetleme aşamasına geçiyoruz gizli olarak. İstasyona kendi aracınla mı gittin? Yani bir otobüsle mi gittin, araçla mı gittin? Bunu belirtiyorsun. İlk yarattığı hissi beş üzerinden puanla. Yani market ilk gördüğünde hani sana ferah mı geldi, düzenli mi geldi, temiz mi geldi? Hani bunu ilk görüşte bir değerlendirmen istiyor. Ve neden, yani beş puan vermediyseniz bu soru açılıyor. Neden beş puan vermediğini detaylı şekilde anlat diyor. Hani ilk gördüğünde, e, neden beş puan vermedin? Hani tabelası mı kirliydi, ne bileyim çalışanların üzeri mi kirliydi falan gibi. Veya temiz değil miydi, kırık dökük malzemeler mi vardı? Yani bunu değerlendirin diyor. B P marketinin temizliğini on üzerinden puanla diyor. Hani temizliğe geldi sıra. Hani, e, temizlik açısından sahasının ve hani marketin iç zemininin, e, kirli mi temiz mi olduğunu on üzerinden puanlıyorsunuz ve temizliğe neden on? Çok temiz bulmadın. Hani burada da marketin temizliğine ondan düşük verdiysen, değerleme on üzerinden yapıldığından dolayı düşük verdiğin zaman neden dokuz verdin veya neden sekiz verdin? Hani böyle bir değerlendirme istiyor sizden. Hani ne eksikti? Yani sizin için ne olması gerekiyordu? Bunu bize açıklayın diyor, belirtin diyor. B P marketin neden temiz bulmadığını gösterecek şekilde birkaç fotoğraf çek. Geniş açılı olmasına dikkat et. Şimdi mesela örnek veriyorum, yerler temiz değildi. Yerin fotoğrafını çekiyoruz veya rafların düzeni iyi değildi. Hani ne bileyim malzemeler birbirine yatmış, hani düzensiz bir raf vardı. Fotoğrafını çekiyoruz. Ama bunu gizli olarak yapıyoruz. Hani, e, herkese göstererek ben sizin fotoğrafınızı çekiyorum falan gibi göstererek değil, gizli olarak. Bunu da hani zaten anlaşılıyor gizli çekim yapıp yapmadığınız.
B P Shop'taki alışveriş esnasında aradığın ürün için fiyat açıkça belirtilmiş miydi? Sadece bir reyonu kontrol etmen yeterli. Mesela örnek veriyorum. Bir gofret alacaksınız. Gofrete baktınız, altında onun satış fiyat etiketi var mı? Ya da hani fiyatı sadece kasadan mı öğrenebiliyorsunuz? Bunu belirtmenizi istiyor. S-, e, sence ürün çeşitliliği yeterli miydi? Hani sizce daha fazla bir ürün eklenebilir miydi? Mesela şu ürünlerde olsa daha iyi olurdu. Örnek veriyorum, benzinliğe girdiğinizde markette aracınız için silecek almak istediniz, bu yoktu. Yani bu yüzden, e, ekleyebilirsiniz. Ya silecek, e, seçeneği azdı. Aracıma göre silecek bulamadım gibi. Yeterli mi değil mi? E, bunu değerlendiriyorsunuz. Markette kastrol yağının bulunduğu ayrı bir alan var mıydı? Genellikle benzinliklerde girdiğiniz zaman direkt hani bir, e, köşeyi direkt, e, o benzinliğin sponsor olduğu yağlar yer alıyor. Ve bu yağları hep orada teşhir ederler. Hani orada sergilerler. Ve bu, böyle bir yer var mıydı? Bunu soruyor. Kastrol yağı düzeni düzenli miydi? Hani kastrol yağlar düzenli bir şekilde istiflenmiş miydi? Bunları kontrol ediyorsunuz. Yani cevaplıyorsunuz evet veya hayır, düzenliydi, değildi, dağınıktı gibi. Kastrol yağların bulunduğu alanın bir fotoğrafını çek. Gizli bir şekilde telefonunuzdan geniş açılı bir şekilde o kastrol yağların olduğu rafın geniş açılı, hani etiketlerinin, fiyatlarının falan görünecek şekilde bir fotoğrafını çekiyorsunuz. Ee, B P Shop görevlisi seni uğurladı mı? Güle güle ve benzeri gibi hani, e, bir uğurlama yaptı mı diye bunu değerlendiriyorsunuz. B P Shop görevlisinin üniforması tam ve temiz, kişisel bakımı yerinde miydi? Hani shop görevlisi temiz, yani üzerine zaten bir insana baktığınız zaman anlarsınız. Hani gerçekten bir müşteri ağırlayacak düzende temiz miydi, değil miydi? Genellikle temiz olurlar zaten. Yani bunu değerlendiriyorsunuz. Shop görevlisinin yaka kartı var mıydı? Yani genellikle bir market, mağaza çalışanların hepsinin, e, göğsünde bir yaka kartı vardır. Hani ismi falan yazar. O var mıydı? Onu soruyor. Varsa var, yoksa yok diyor diye işaretliyorsunuz. Yaka kartı olmadığını belirttiğiniz B P Shop görevlisini detaylı şekilde tarif et. Şimdi yaka kartında ismi falan yazdığı için hani sizden ismini istemiyor. Gizli müşteri olduğunuz için ismini de hani sorup da kendinizi açık etmenizi istemiyor. Bu yüzden o müşterinin zaten o marketteki çalışan kişi sayısı bellidir. üç beş kişidir falan. Hani onların içinden bu kişiyi yani diğer kişilerden ayırması için nasıldı? Yani mesela bayandı, uzun saçlı, sarı saçlıydı falan veya mavi gözlüydü. Böyle o kişiyi tarif edin diyor. Yani rahat bulabilmesi için. Şimdi satın aldığın ürüne dair fişin fotoğrafını çek diyor. Mesela bir girdiniz, bir su aldınız, örnek veriyorum. O fişin fotoğrafını istiyor.
E, market içerisinde tuvaletin temizliğini on üzerinden puanla. Şimdi sıra hani e, marketin market bölümünün temizliği, düzeni, işte halkla ilişkilerin kısmı geçti. Şimdi tuvalet kısmına giriyorsunuz. Diyor ki market içerisinde tuvaleti neden on çok temiz bulmadın? Hani şu anda temizliği on üzerinden değerlendirdiniz. E, mesela sekiz verdiniz. Neden diyor hani on üzerinden sekiz verdin? O ikili, e, iki rakamlık eksik neden verdin? Hani ne eksikti? Hani sabunu mu yoktu? Tuvalet kağıdı mı yoktu? Ya hani el kurulamak için bir kağıt havlu falan mı yoktu? Veya yerler mi temiz değildi? Neden e, puanı ondan düşük verdin diye size bunu soruyor. Tuvaletin temiz olduğunu gösteren birkaç fotoğraf çek. Geniş açılı olmasına dikkat et. Mesela siz on üzerinden on verdiğinizde size diyor ki işte temiz olduğunu gösterin bir fotoğraf çekin diyor. Geniş açılı olmasına dikkat et diyor. Yani tuvalet fotoğrafını çekiyorsunuz ve hani hiçbir sorun olmadı, zaten fotoğrafta da görünüyordur. Böyle temizdir diyebilirsiniz. Hani bunu da şu yönden isteyebilirler. Mesela örnek veriyorum bir e, oradaki çalışanla ilgili bir anlaşmaya giderseniz, hani ya böyle böyle yapacağım, şurayı bir temizleyen, işte bu anketi yapacağım gibi böyle bir anlaşmaya gitmemeniz için size temiz de olsa fotoğrafını çek diyor. Tuvaletin pis olduğunu gösteren birkaç fotoğraf çek. Geniş açılı olmasına dikkat et. Hani demin ki belirttiğimiz olaylar, e, neden pisti, ne eksikti, bunların fotoğrafını çekiyorsunuz. Sizin gözünüze ne eksik geliyorsa, neresi temiz gelmiyorsa buraların fotoğrafını çekiyorsunuz. Tuvalette sabun, yani sarf malzemelerinin işaretle. Tuvalet kağıdı, sabun, kağıt ve benzeri, havlu gibi. Hani neler vardı bunları işaretle diyor. Olmayanları zaten işaretlemiyorsunuz. Tuvalette temizlik çizelgesi var mıydı? Cevabın evet ise çizelgede yazılı son kontrol tarihini ve saatini gün, ay, yıl, saat, dakika formatında yazınız. Mesela tuvaletlerde, hastanelerde falan görmüşsünüzdür. Ee, tuvalet kapılarında temizleyen kişinin işte adı soyadı yazar, imzası vardır ve temizlediği saati oraya yazar. Hani böyle bir çizelge vardır. O tuvaletin o gün içinde hangi saatlerde temizlendiğine dair bir tarih falan vardır yani. En son ne zaman temizlendiğini giren kişiler de o tarihten e, ve saatten anlayabilirler. Hani böyle bir çizelge var mı diye size bunu soruyor. E, çizelgenin fotoğrafını çektik. Tuvalette rahatsız edici bir koku var mı? Hani tuvalette rahatsız edici bir koku var mı? Tuvaletin havalandırması yeterli mi? Bunu soruyor. Varsa hani koku e, vardı veya hani havalandırması iyiydi, e, koku yoktu diye işaretleyebilirsiniz. Tuvaletin genel durumu ile ilgili eklemek istediğin bir fotoğraf var mı?
Yani tuvaleti tamamen size kalmış bir şey. Yok da diyebilirsiniz veya hani genel durumunu gösterecek şekilde sorunlar varsa bunları genel itibariyle bir fotoğrafla yükleyebilirsiniz. Tuvaletin genel durumu ile ilgili eklemek istediğin yorumları yaz. Yani burada komple yaptığın tuvaletle ilgili araştırmaların geçtiğimiz yani geçtiğiniz sorularla ilgili bütün sorunları özet olarak burada hani şu vardı, şu yoktu, şu eksikti, burası kırıktı gibi veya temiz değildi veya çok temizdi, böyle bir yorumda bulunmanızı istiyor. Ve en son olarak otuz altıncı soruda ziyaretinle ilgili yorumun varsa bizimle paylaş. Hani burada, e, ziyarette bulundunuz, bütün soruları cevapladınız, fotoğrafları yüklediniz. Ziyaretinle ilgili yorumun varsa bizimle paylaş. Yani genel olarak bir benzin istasyonunda veya marketinde, tuvaletinde genel olarak ben şunları da isterdim veya şunları görmek isterdim veya çok iyiydi. Bu, yani böyle şekilde yorumunu yapabilirsiniz. Mesela ben buna başla dediğim zaman kendi deşifre etmemelisin. Burada size uyarılar veriyor. Şöyle şöyle yapmanız gerekiyor diye. Hani burada soruları falan da veriyor. Mesela ben burada ankete al dediğimde bana diyor ki ankete çok uzaksın. Anketi gerçekleştirmek için beş kilometre içinde olman gerekiyor diyor. Yani o mesela buradaki benzinliğin beş kilometre yakınında olmam gerekiyor markete başlayabilmem için. Yani beş kilometre uzağındaysanız zaten anketi bu şekilde alamıyorsunuz. Ve burada mesela örnek veriyorum, bir seyahatiniz olacak kendi aracınızla. Yolunuzun üzerinde, e, hangi gizli müşteri çalışmaları var? Bunları görmek için sağ ön üstte bir haritalar sekmesi var. Ve buradan haritalar sekmesine girdiğiniz zaman Türkiye haritasının üzerinde nerede neler var, nerelerde gizli çalışmalar var, hani gidebileceğim yerler var, hepsini görebiliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, şu anda siz İstanbul'dasınız diyelim ve İstanbul'a geliyoruz. İstanbul'da nerede oldunuz? Başakşehir civarındasınız. Örnek veriyorum, şuradan başladınız. Ve burada diyor ki on T L diyor. Ne diyor? Üzerine tıklıyoruz. Bu çalışma senden adresi ve lokasyonu belirten B P istasyonu ekleyerek marketin tuvaletini genel durumunu değerlendirmeni istiyoruz. Aynı şekilde bir benzinlik ve şu andaki bütün, e, harita üzerindeki işaretli yerler benzinlikler ve bunlar sürekli değişiyor. Mesela bugün B P'dir, yarın Shell benzinlikleridir ve başka bir gün Turkcell bayileridir. Hani mesela bu uygulamada hani neden benzinlikler, neden Turkcell bayileri, bunları açıklamak istiyorum. Ve bunları o şeylerin, e, mesela benzinliklerin, e, patronları sizi mesela kendisi gelip denetlemiş olsa mutlaka ki her şeyin yerli yerinde göreceğini biliyor yani. Çünkü hiçbir çalışanın da ona karşı bir kusur işlemeyeceğini biliyor zaten. Bu yüzden bu uygulama üzerinden sizinle iletişime geçiyor. Diyor ki mesela hani benim diyor kardeşim benzinliğime git ve benim çalışanlarımı denetle ve bunları gizli şekilde yap ve sana karşı davranışlarını bana bildir. Ve hani benim benzinliğimi, marketimi temiz tutuyorlar mı? Bunları fotoğrafla ve bana gönder. Amaç bu. Yani o benzinliğin gerçek patronlarına o benzinliğin halkla ilişkisi nasıl veya çalışanın size müdahalesi nasıl, size yaklaşımı nasıl, bunu direkt o çalışanın üstündeki merciye bu şekilde gizli bir çalışmayla gönderebiliyorsunuz. Hatta tabii ki mesela örnek veriyorum, bir benzinliğe girdiniz ve oradaki çalışan kişi size karşı tavırlı konuşuyor veya hani e, sizi rahatsız edici şeylerde bulunuyor. O kişiyi de o görevinden uzaklaştırılması için bir yöntem yani. Çünkü normalde sinir olup çıkarsınız mesela böyle bir durumda. Ama böyle bir çalışma yaptığınız zaman o kişinin üstleri tarafından değerlendirilmesini ve bir incelemeye alınmasını sağlayabiliyorsunuz. Uygulama ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Hani sizin de aklınıza takılan bir soru varsa, bir e, şeyiniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve burada arkadaşlarınızı e, davet ederek, mesela benim davet kodum bu. Yani giriş yapan insanlar, beni seven kişiler bu davet koduyla da uygulamaya giriş yapabilirler. Ve burada davet ettiğiniz kişiler uygulamaya girdiğinde, anket çözmeye başladığında, ilk anketini çözdüğünde size yüz puan veriyor. Şimdi bu yüz puan mesela şöyle söyleyeyim, onu göstermedim. Ee, liderler sıralaması var bak. Burada puanlar var. Yani haftalık e, tüm sincaplar, bu haftaki puanlar. Buradaki görev yapan herkese sincap diye bahsediyorlar, tabir ediyorlar. Yani şu anda birinci sıradaki işte Eşref varmış. İkinci sırada Şahin var, Selim Çatak var, Kemal var, Muhammed var, Derya var, Erhan. Bunlar tüm sincaplar arasında ve şu çevrende de sizin yakın çevrenizdeki bu görevi yapan kişiler var.
Böylelikle hani diğer kişilerle, çevrenizdeki kişilerle de hani böyle bir e, rekabet sürecine girebilirsiniz ve daha çok kazanma yolunda kendinizi motive edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz e, beğenme tuşuna ve sorunlarınız varsa, sorunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Her zaman yardımcı olmaya çalışırım. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.